Elinizi biraz bastırın, sonra
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın her gün güncelleyerek yayınladığı illerin nüfusa göre aşılama oranını gösteren Kovid on dokuz risk haritası değişti. Bugünden itibaren ilk doz yerine en az iki doz aşılama oranına göre düzenlenen haritada Şanlıurfa yine kırmızıya büründü. Haritada kırmızı kategorideki on dört ilden biri olan Şanlıurfa, yeni haritaya göre Türkiye genelinde il nüfusuna göre çift doz aşılama oranında yüzde kırk bir virgül üç ile en az aşılama yapılan il oldu. Bakan Koca yaptığı açıklamada günlük Kovid on dokuz tablomuz değişti. Bugünden itibaren il bazında ilk doz yerine en az iki doz aşı olanların oranlarını paylaşacağız. Aşılarımızı yaptırarak vaka sayılarını düşürelim, can kayıplarımızı azaltalım. İlk doz aşıda önemli bir mesafe kaydettik ifadelerini kullandı.